Arkadaşlar menopozda kilo vermek neden bu kadar zor? Bunu anlatacağız. Daha önce de ara ara sen bir kilo alırdın. Sonra bir irade koyardın. Zayıflardın, hatta bir spora giderdin. Bir şey. Hatta bayramda gitmiştin de hiçbir şey yememiştin. Herkes ye yedim de hocam irademi öyle bir tuttum ki diyorsun. Sonra ne oldu sana böyle menopoza girdin? Hem de üstelik belden aldım böyle. Ha? Lokal. Belden lokal kiloyu aldın. Gitmiyor. Ya sen bir de doymak bilmiyorsun. Ne olacak? Doymak bilmiyorsun. Canın spor yapası gelmiyor. Yedikçe yiyesin geliyor. Löp löp kilolar oluyor. Böyle mi gidecek? Evet. Böyle gidecek. O zaman bu videoyu niye çekiyorsun lan diyeceksin. Şu yüzden çekiyorum. Bir kere bunun mantığını anlayalım. Neden böyle oldu? Şimdi arkadaş sana menopozla birlikte geldi sıcak basması, gece terlemesi, uykusuzluk, stres, serotonin yok, dopamin yok, mutluluk, sevgi dolu. Böyle bunları hissedemiyorsun. Kortizol de kortizol. Kortizol ne yapıyor? Hayatta kalma hormonu. Şimdi spor yapacak enerjin de yok senin. Hani şöyle dedik ya, serotonin yapımındaki triptofan hidroksilaz enzimi östrojen kontrolünde. Serotonin doygunluk hissini veren hormon. Sen serotonin yapamıyorsun. Eskiden 200-300 östrojen vardı. Şimdi 5-10. Serotonin yapımını sağlayamıyorsun. Doygunluk hissi gelmiyor. Yedikçe yiyesin geliyor. Bir, lan şunu yedik de böyle homojen dağıt. Lang diye belime niye simidi koydun diyorsun ya. İşte orada kortizolün ne yaptığını bilmek lazım. Kortizol aslan geliyor kaç hormonu. Şimdi Berat gel buraya. Şu 5 kilo şöyle uzayan çocukların oynadığı o slime gibi şeyi 5 kilo bir malzemeyi yağ dokusu gibi olsun hadi uzayan bir şey, şekilden şekile giden böyle cıvık gibi bir şey poşette sana verdim. Şu ağacın oraya bir şey, şunu koy oraya, as orada ağacın oraya dedim. Sen giderken arkandan kafese bastım aslan har dedi aslan sana. Hesapladım senin koşu şeyini de anca ağaca çıkabilecek kadar ayarladım da 5 kiloda koydum. İvme, hızlanma, momentum, fizik, tanjant, kotanjant hesapladık bunları. Eğer aklını kullanırsan bu 5 kiloyu öyle bir yerinde taşımalısın ki hızını değiştirmesin, ağaca çıkabil. Nerende taşı? Fizik kuralı. Başında da Afrikalı karılar gibi.
Koşarken ha? Goluna taşı, bak koşarken olacak. Bacağına koy. O zaman fizik kuralı gereği orta bölgeye homojen bir şekilde yerleştirilse, biraz aşağı da olabilir hani kalçalara ya da yukarı daha güzel, bak yukarı tam orta, hem orta çakra bu bölge. 5 kiloyu sar, vın diye kaç, ağaca çıkarsın, kurtulursun. Hayatta kaldın be. Elinden atarsa aslana güç verip zıplama özelliği kazandıran bir özellik geliyor. Ağaca çıkıyor. Aslan Bengal kaplanına dönüşüyor. Ağaçta yiyor. Al. Arkadaşım, hayati tehdit algısı, uykusuzluk, stres, kortizol, yeme isteği, serotoninin gelmemesi, bu 5 kiloyu nereye saralım? İşte beline sardın, çıktın ağaca. Gel buradan ağaçtan geri dönelim. Aslanı kovalım. Kilo elinde geldin, belinden bunu çıkaralım, atalım. Sen bunları da yeniden yeniden yeme. Doygunluk hissin de gelsin. Değil mi? Meselemiz bu değil mi? Hani videoyu niye çekiyoruz o zaman, değil mi? Bir şey vaat edeceğiz. Şimdi serotonin oluşturalım. Yeme isteğin azalsın. Duygusal açlık çekiyorsun. O yüzden yiyorsun. Canım bir tanem, fıstıksın, güzelsin. Sen bir tanesin. Sen ne kadar tatlı, saçın ne kadar, gözlerine bak, kirpiklerine, saçın rengini mi değiştirdin? Bak bu yüzün, cildin ne kadar güzel olmuş. Bugün sen ne yaptın? Aman da aman. Hanım işte benim, kraliçem, prensesim. Yani onu motive edeceksin ya. Kardeşim hiçbir halta yaramaz bunlar. Serotonin yap. Serotonin hapı alayım. Yok ki öyle bir şey. 5-HTP alayım. Bak yakaladın işte. 5-HTP yemekten yarım saat önce alınırsa serotonin yapılabiliyor biraz kolay. Bak bunları yazın, yazın. Öyle dinleyip durmayın. Ben yazdım, okudum, öğrendim. Ben de zor anlayan birisiyim. Öyle şey yapmayın. Triptofan aminoasiti. Triptofan hidroksilaz enzimi östrojen kontrolündeydi. 5-hidroksitriptofan yani 5-HTP. Bu 5-HTP yapılırsa bundan sonra serotonin yapılıyor ya, orası kolay reaksiyon. Bu ilk kısmı zor. Tamam salla 5-HTP'yi alayım. Okey al kardeş. 5-HTP'yi aldın, serotonini kolay yapacaksın ya. Yemekten yarım saat önce alınınca tokluk hissi biraz artabiliyor 5-HTP'de. Ha orada bir sıkıntı var. Henüz ülkemizde bilinmiyor. Şimdi bu 5-HTP'yi aldın ya, buradan serotonin yapacağım. Burada da bir enzim var. Bu enzimin adı aromatik aminoasit karboksilaz enzimi. Aromatik aminoasit karboksilaz enzimi serotonini yapıverecek. Arkadaşım burada bir trik var. Bu enzim bir şey daha yapıyor. Bu enzim tirozin yolundan gelen, yine orada bir enzim var. O da testosteron kontrolünde. L-dopa. L-dopa'dan dopamin yapan buradaki enzimin adı da dopamin yapımında son basamaktaki enzimin Aynı enzim aromatik amino asit karboksilaz enzimi. Sen enzimi 5-HTP'de kullanırsan çok <laughs> dopaminin sıkıntıya sokarsın. Tutku, coşku, istek, odaklanma, konsantrasyon, aşk, tutku falan özelliklerin düşer. Bunun 1'e 10 oranında kombin edilmesi gerekir. 5-HTP biraz akşam saatleri, dopamin yani tirozin amino asidi sabah saatleri alınması uygun olur. Bunun ikisinin bir ayarı vardır. Bu ayarı kaçırmamak lazım. Yoksa o dönüşümlerde hep bir tarafa çalışır, öbür taraf eksik kalır. Yani serotonin amino asitini oluşturmada 5-HTP alayım hocam. Tamam ya, sadece serotonin yaptın, sonra da melatonin yapılacak ya. Kardeş, östrojeni alsan ciltten menopoza uygun dozlarda hem adetin falan gelmeyecek. Genç kadınlarda gelsin diye daha yüksek doz kullanıyoruz da hani 50 yaş üstünde adetinde gelmeyecek. Östrojen biraz olacak ve serotonin yapabileceksin. Melatonin yapabileceksin. Serotonin yapınca tokluk hissin gelecek. Kendini daha iyi, güvende, sevgi dolu, mutlu hissedeceksin. Oradan da melatonin yapacağın için uykuların biraz biraz daha iyi olacak. Fazla yemeyeceksin. Gece rahat uyuduğun için kortizolün o kadar artmayacak. Güvende, mutlu, huzurlu hissettiğin için kortizolün salınıp durmayacak. Ben oradan gelip sana 5 kilo şunu tut da bir yerlerine sar da aslandan kaç demeyeceğim. Poşet gelecek. İçinde 250 gram bir şey var. Onu da nereye istersen orana sok, sokuştur, tak takıştır. Git şey yap yani. Aslana ver, yesin, aslanı sev. Yapma yavrum, kuçu kuçu de. Kilonu alma. Geceleri uykunu uyu. Gece terleme. Keyfine bak. Daha ne diyeceğiz ya? İşte bu yani, konu bu. Yani siz şunu istiyorsunuz. Aman karpuzun kabuğunu yeşili soy, kırmızıyı ayır, ortadaki beyaz yeri kirece yatır, çıtır çıtır bir karpuz tatlısı reçeli yap. Onu böyle doğra sağdan sola, araya beyaz peyniri koy, ağzına at, hiçbir şeyin kalmaz dememi bekliyor. Öyle bir şey yok. Sistem bu, çözümü bu. Hani orada menopozda işte hocam ben soya ürünleri tüketiyorum. Hocam ben maydanoz kürü yapıyorum, soğan kürü yapıyorum. Civan perçemi, çoban çantası, maka, black cohosh, red clover, testere dişli aslan pençesi. Şu kadar östrojen etkileri var. Şu kadar, şu kadar, şu kadar. Beyni, kemiği, orayı burayı koymuyor. Biz sadece sıcak basması kısmını anlatıyoruz da diğer kısımları falan çözmüyor yani. Kaç yıl testere dişli aslan pençesi falan filan bir şeyler yapacaksın sen ya? Kaç yıl maydanoz, soğan kürü yapacaksın? Kaç? 15 yıl. Hormon tedavisi 30 yıl sürecek. Sevgiler, görüşmek üzere.